Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sizlere videodan önce söylemek istediğim bir şey var. Arkadaşlar Fortnite'da içerik mağazası kısmında sağ aşağıda içerik üreticinin destekli kısmı var. Buraya tıklayıp Yamaç Erkılıç yazarsanız arkadaşlar beni desteklemiş olursunuz. Kodlar on dört günde bir siliniyor. O yüzden on dört günde bir bu size gösterdiğim yere girip benim kodumu yazarsanız ve mağazadan bir şey alırsanız beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Bu aldığınız videoyu da benim Discord sunucumda kod destek bölümüne atarak siz de kendinize özel bir rol alabilirsiniz. Ee, o zaman size iyi seyirler diliyorum. Dediğim gibi kodum Yamaç Erkılıç. Bunu destekleyebilirsiniz ve mağazadan da bir şey alacağınız zaman videosunu Discord sunucumdaki kod destek odasına atabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Ve ek olarak da arkadaşlar lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videoma like atıp kanalıma abone olup bu videoda yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve dediğim gibi lütfen videoyu da sonuna kadar izleyin. Bu bana gerçekten çok yardımcı oluyor. Kendinize çok çok iyi bakın ve dediğim gibi iyi seyirler. Evet, Kaygan Kore'ye gidiyoruz. Ee, buraya, burada iyiyim aslında. Kanka mor sniper var. Hemen buluşalım, sana açacağım. Oha lan.
Hemen bir arka- adamı öldürdüm.
Kanka mor, kanka mavi pump, mavi pump kanka.
Bu adam bot falan değil.
Mor sniper. Yanında bir tane adam var. Ulan gel lan. Sabahtan beri ne yapı kırıp kırıp duruyorsun? <laughs> Sniper var, bana araşıyor. Muhtemelen bot da. Selamünaleyküm. Ha, kral tacı var.
Aha bir tane adam geldi. Allah arkadan da adam gelmiş.
Hay iyi meme ya. Ölüyor. on canı var. Öldün kanka. Tamam, kral tacını alıyorum. Aldım. Alamadım. Aldım.
Ben de aldım.
Helal.
<laughs>
Adam geldi. Ya Allah'ın botu. Ben de çok kötü aim'im var da neyse. Oo.
Ama canıma bakar mısın?
Sniper. Abo. Kanka bandaj var şurada.
Daha demin güreş yaptım adamla.
Bir tane de mini attım. Ha, köpürtü içeceği var, onu bas. Adam yok mu ya?
Bıraktım ya, yoksa alabilirsin.
Bende var, bende var. Mavisi var.
Kanka S M G al. Gel burada mor S M G var.
S M G de var. Mo bende de mor S M G var. yirmi dört. Sniper mermisi vardı da aldım.
Ya bu araba niye zıp zıp tavşan gibi zıplıyor?
Kanka altında büyük tekerlekler var ya ondan.
Hmm, gereksiz bence öyle zıplaması.
Bence de ya. Şuna bak. Bugs Bunny misali.
Yamaç neler yapıyorsun?
<laughs>
Buraya çıkar.
Çıktı çıktı. Havada karada.
Aslanım benim be.
Düşük yakıt.
Navara mübarek.
Oğlum şuna bak lan. Bugs Bunny arabası bu.
<laughs>
Hmm. Hoplayıver çekirge.
Kanka karların altında kalmış ya, belki yazılar da altındadır.
O da olabilir. Dün görmüştük, almamıştık arası bunu. Dün bu arada bir tane maç girdik, beş win.
Ben dedim ama sana.
Çok da güzel geçmişti valla. Oğlum bu araba harbi var ya, sıkıntılı ha. Bu kadar çok abartı. Bugs Bunny car. Benzini bitiyor ama vardık. Gidebildiği kadar. Evet, inebiliriz. Geldik zaten.
Kanka önümüzde adam var.
Vuramadım. Dur şu headshot. seksen yedi seksen altı vurdum.
doksan dört.
Kanka girelim ya. Hepsi bunu noob'lar.
Ben şu tepedekine gidiyorum.
Allah. Shit crack.
Kanka onu darlıyorum bu arada ben arkadan.
Vallahi kanka onu darla.
Helal.
Oh mis. Çok güzel bir kill aldım orada.
Arkadaşlarım da beyaz diyor.
Arkadaşını da aldım.
Helal.
İşte olay bu. Helal. Minecraft'taki ara creative var ya. Hani yaratıcı mod.
Evet.
Ben onu eskiden creative diyordum. Adam var. yirmi dört.
Uzakta bu arada adamlar var.
Shit crack kanka. Kanka adam shit crack. Şurada. Dalıyorum direkt ya. Tamam, o suda kaldı, o hayatta çıkamaz oradan.
yirmi üç vurdum. Arkadaşı da geldi bu arada.
seksen. Nice.
Arkadaşına vurdum yirmi iki.
Ben de ben de ona bir tane yirmi bir vurdum. Beni konladı. Ha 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 ha.
Helal.
Helal helal. <laughs> Kanka istiyorsan şuraya çıkalım ya.
Tamam.
Evet, anladım ben bunu ya. Çözdüm örümcek ağı şeyini. Hoppa. Kanka tam senlik nokta bu arada sniper'lık bak.
Nasıl ama tak.
Ha, onlar çıkacaklar bu arada.
Arkada kaldı.
Tarayabildiğin kadar tara. Aa kaçıyor. yirmi iki. yirmi iki kanka. altmış altı vurdum adama. yirmi ikiden önceden vurmuştum. yüz yirmi canı var tahminlerime göre.
Büyük bir ihtimal direkt karşımıza çıkacaklar.
Aynen. Şuraya bakacağım. Aa kanka gel anana gidelim direkt ya. Aman aman aman.
Allah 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 Allah.
otuz yedi.
Yavaş, herkes bana sıkıyor. Yavaş, ben evdeyim bu arada.
Gidelim mi?
Eve girdim. Gelip bana can versen çok iyi olacak.
O adam sana rushlamış, bir dakika.
Hı.
Bandaj ver.
Hı. Abi salın da bizi fight atak ya. Shit crack kanka.
Ama seni yalnız bırakıyorum.
Sorun değil, ben hallediyorum onu. Kaçıyor. Hadi eyvallah. Yürü git şimdi. Aldım kanka adamı. Oh oh. Loot'a bak. Sen de mi adam?
Kanka eşit crack bu arada burada.
Shit crack'se rushlayamaz zaten. Kaldırdım seni. <laughs> Öldürdüğüm adamın lootunda şey var mıydı? Şimdi ona bakmaya gidiyorum. Kanka var medkit.
üç tane kaldı.
Al bas.
Ana kanka yukarıda adam varmış.
Ya.
Ama sen git bence. Arkamızdan da geldi.
Seni bırakma.
Alan geldi. Öldük.
Bir şey olmaz. Kanka direkt trambolin basıyorum. Kanka hız mi, minilerine bas, hızlı bas. Minilere bas. Basmış mıydın? Arada kalacağız.
Bastım evet.
Kanka kurdum. Helalsin be Aras. Gel gidelim. Adamlar da yaralandı da.
Kaçya.
Basmak zorundaydım. Nereye gidelim sana? Ha, burayı yine açacağım. Kanka şuraya geçelim direkt ya. Şuraya. yirmi iki. Sen öldün sanırım.
İkisi de aşağıda. Biri galiba kit basıyor.
Evet belli. Sniper diyorum kenardan. Alt mı kırıyorlar? Biri kaldırdı. Lan bembeyazsın hala neyine rushlıyorsun ya? En tilt oldum harekete. Yemin ederim bak. Ne? Hayır. Aman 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 aman. <laughs> Öldürdüm adamı. Loot'u nerede kanka onun, görebildin mi?
Hı.
Yaptığım hareketler riskli bu arada, hiç canım yok ya. O adamın loot'unu ne yapıp edip bulmam lazım. Bir de fall damage yememem lazım. Oh be.
Allah bandaj.
Yani yemin nasıl bir maç bu ya? Çok değişik geçiyor.
Sen beni kaldırırsın ama ölme ihtimalin de var.
Ölür kanka, ölürüm ölürüm. Yüzde yüz ölürüm. Zaten adam biricik. Her riske girip kaldırırım ama ha, mutlaka araçlarlar.
Ve zaten üç kişi kaldı.
Zaten aynen dediğin gibi üç kişi kalmış. Fişimi çekerler. Bak geldi zaten bana. Hı. Güzel. Neredesin? Lan adamın lootu yok. Ha, evet güzel. Ha tabii lan, bu adam yeni kaldırıldı. Benim anlayamadım acaba diğer adam. Ha. Heh sonunda be. Mini yok. Şaka gibi. Hadi lütfen mini.
Ha, can spreyi vardı bu arada.
Can spreyine gerek duymuyorum ya. Canım var ya. He sona kalırsak alayım ya. Bu alanda artık sniper hiçbir işe yaramaz bu arada. Aldım bunu. Ya da yarar mıydı lan acaba? Tamam ya, sen fazla oldun artık. Ya. Of. Ucuz kurtardım.
Ha, herkes sana mı fokus, bana böyle geliyor.
Sanırım öyle. Lan. Ya. Heh. Arkadaşlar dans tuşuyla zemin tuşuma yan yana da bir tık fail olduk. Fight var ileride. Oo. Kanka bir şey söyleyeyim mi? O uğurlu lafı söyler misin?
Ben yamacı tanıyorsam bu maçı alır.
Tamam, güzeldi. Ne o? Ne o? Oraya gideyim ben. Ulan şey de koymuyor. Hadi Mine. Ya Rabbi sabır. Hadi lan. Heh, oh be. İyi güzel.
Ha, on verdi.
Lan. Oğlum çok değişik maç bu arada. Aha.
Burayı. Aa, can otomatı.
Yapış yapış.
Çök.
Şöyle mi? S M G bırakayım mı? Ya da bırakmıyorum kanka.
Hı. Bak o adam orada. Yapım yeterli ya. Fight'lar. Shit Crack'sin. Çok güzel be.
İyi oğlum.
Hadi lan Aras Show bir şarkı gelir mi? Ah be. Lan yapma. Ya, vursan da bir şey yaramaz, bastım artık.
Üç tane eli varmış.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Çok içime doğdu ama maç bende gibime geliyor. Altını kıracağım. Dur. Şu an beni göremiyor. Çıkar kafanı. Ah be. Ama öyle alabileceğini düşünüyorsa biraz zor ama. Senin altına geçeyim. Ama muhtemelen canı az ya. Hadi bakalım.
Ha işte.
Nerede? Nerede lan o? Yani daha ne yapayım ben ya?
Helal be oğlum ha.
<laughs>
Ben Yamacı tanıyorsam bu maçı alır.
Tamam, güzeldi. Arkadaşlar bu, <laughs> bu video bu kadardı. Aras videoma konuk olduğu için çok teşekkür ediyorum. Sana da ellerine koluna sağlık, tamam mı? Arkadaşlar siz de beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Güzel maçtı benim için. Bu sefer bu maçta amacım yani geçen çekmiş olduğum videolardaki gibi pusmak değil de artık rushlamaktı. Ee, ve umarım size de keyifli bir video olmuştur bu. Çünkü gerçekten aslında pusarak çok eğlenceli video olmuyor. Ben bile çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada e, on bir kill aldım, bir de asist yaptım. Aras seni de tebrik ediyorum. Ee, söylemek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Yok.
O zaman arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Oyunla kalın.
Efendim baba.
Benimle kalın. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>
Efendim.